Kanka, kanka moda girdim. Sen ne söylersen giriyorum. Hiç dert etme. Hiç dert etme.
Haydi Çağrı.
Hiç dert etme abi.
Hadi Çağrı. Ulan niye söylüyorsun?
Hocam gir kış güneşine ya.
Onu sen gir, ben devamlı.
Oğlum Marlboro nerede ya?
Arda Marlboro.
Oğlum bütün amına koyayım içemedim, sürekli sönüyor. Rüzgar gibi hepsi.
<laughs> Yavrum.
Hadi abi. Ozan girsene ya.
Başlıyorum ha.
Hadi sıra sende o zaman.
Artık çok geç yalvarma, dönüş yok o yollara. Bil ki sana bu son veda. Yürekli olmadan nay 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 yaşanmaz ya. Yanlış zaman, yanlış insan.
Bilmem abi, temiz onlar.
Dokunmak imkansız.
Abi, Batu abi bıraktı.
Yamalı sevdalardan yanlış bahar.
Batu abi bıraktı.
Dolu abi.
Kış güneşi, yoruldum her bulduğumda kaybetmekten seni. Çık kıyamete kadar kapattım kalbimi. Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür.
Abi Muppet Show gibi ya.
Bana göre değil, özlemim içinde yine seni büyütür. Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür. Hasret bana göre değil, özlemim içimde yine seni büyütür.
Devam abi, devam.
Hadi Gürkan biraz gazla be.
Kanka,
Abi adam gazlamaya hiç gerek yok ya.
Kaydet bu düeti abi.
Benim de abi.
Kaydet bu düeti abi.
Dur abi.
Kanka kaçmaz ya.
Kayıttaymış abi. Anlatırım ben sana. Kayıttaymış abi.
Karanlık abi, çekmiyor ama ses kaydı var yani.
Ya. Aklı sıra oyalıyor beni ya.
Hadi abi devam ya.
Yok aklındaymış, beynindeymiş. Bırak ya. Küstüm abi.
Açık mı lan o? Sanatçı kapısı işte abi, yürü.
Gö görüntü güzel çıkmaz da ses var abi.
Abi. Yanlış yaptı abi.
Abi ne, ne oldu bize ya?
Ulan telefona kaydedeceğim. Bir tane daha söyle.
Abi kaydediyor ya Ozan.
Kim kaydediyor abi?
Ne okudu
Berk kaydediyor abi.
Kayıtta abi hala.
Ediyor mu?
Evet abi.
Sezen Aksu.
Gir geliyorum abi.
Ediyorsa gir abi.
Gir geliyorum abi.
Tarkan iyi ya, Tarkan'dan unutmamalıyı sözlerini bilemez.
Öz.
Abi şöyle yüksek bir şey olsun ya.
Ya Sezen söyle abi.
Yok dön bebeğim söyleyelim.
Oğlum valla unutmamalıyı söyleyin lan, güzel şarkı.
Ne oluyor?
Oğlum yapacağız. Çağrı Sezen söyle.
Sezen'den ne söyleyeyim?
Ulan seç bir tane işte. Sanatçı sensin.
İstanbul İstanbul'u söyle bak.
Evet abi.
Onu söyledim geç.
Yaşar'dan kör bıçak.
Madam Despina, kirli beyaz muşamba, Örtüleri ser.
Çek.
Sediri asmanın altına, yanında bir ince müzeyyen abla. Yine mi güzeliz, yine mi çiçek, hamdolsun. Ulan ne söyledim be? Abi vallahi atlıyorum ya. Hiç gerek yok ya.
Abi İstanbul söyle kanka.
Abi bu herif hiçbir şey söylemek tutuldu bak.
Oğlum her şarkının girişini biz mi söyleyeceğiz?
gördün. Kanka bak iki şarkı söyledim, herif tutuldu abi.
ya.
Eli ayağı birbirine dolandı. Titriyor yanımda.
Ozan comes back ya.
Dedim abi ben ben dedim benim laf dalaşına girme. Laf dalaşına girme. Ben adamı ezerim.
Kendine bak. Hadi Çağrı.
Hakikaten lan. Kendine pay çıkardı herif ya.
Hadi lan.
Oo.
Hadi lan.
Hadi Çağrı.
Geliyor abi. İyi şarkı geliyor.
Ama bildiğim bir şarkı olsun kanka. Ona göre.
Hakikaten davulcular da geldi. Oğlum Human Race falan mı başladı?
Ya Tarkan söyle
Alim de olabilir abi.
Aa, Beyler.
Tarkan herkes bilir.
Beyler rakı alın abi bakkaldan. Rakı alın abi bakkaldan.
Oğlum hadi devam edin ya.
Ne oluyor oğlum? Ayaktan
Devam edelim ya.
Öz
Oo, Ramazan davulcusu geldi.
Okusun abi de yani burada okumasın abi.
Hakikaten lan ya Ramazan
Saat de üç olmuş arkadaş.
Kaçta şey?
Köprüyü ışıklandırmışlar.
Zaten.
Deminki muhabbet Japon şelalesi gibi olmuş.
Oğlum titriyorum lan, çok soğuk abi.
Orada duran işi herhalde.
Burası iyi abi.
Abi yok sen.
Bende var abi.
Yok abi. Abi İstanbul'a girecek.
Yapma be.
Hadi be abi.
Bir dakika abi bir dakika İstanbul.
Tarkan Tarkan.
Ya bak ben doldurdum çocuğu, geliyor şimdi gümbür gümbür. Bak bak başladı.
Gözümün yaşını.